Başladı mı?
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte P E S oynayacağız. Yanımda Aybars var ve o zaman şöyle oyun planımı göstereyim size. Joshua King, İrfan, Lincoln Henrique, Emre Mor, Willian Arao, Zayt, sonra Alioski, Salahis, e, Serdar Aziz, Osayi Samuel ve Altay. Yedek şu değil. Yedeklerime geçtik. Joao Pedro, Arda Güler, Bruma, ee, neydi? Miguel Crespo, Rossi, Mert Hakan Yandaş ve Nazım Sangare. Evet, hemen başlayalım o zaman. Ben de
Ve benim de aynı abimle.
Evet.
Aynı
Arkadaşlar o da şey yaptı. Ben yapıyordum. O da yaptı. O yüzden
Aynı olur. Abi sen İrfan Can Kahveci'yi saydın değil mi?
saydım. Arkadaşlar Fenerbahçeli olanlar yoruma yazsın. Ve e, arkadaşlar Fenerbahçe'nin Fenerbahçe Slovakya maçını izlediyseniz de yazın. Lincoln'un Lincoln doksana yapıştırmıştı. Arkadaşlar Aybars'ın takımını göstereyim. Böyle. Onun
Hayır, bir farkı yok yani.
sadece onun şeyi farklı. E, dizilişi. Yani sadece yedekleri farklı.
Yani bir tane bir tane yabancı oyuncu var bende.
Yedeğinde Vinicius var. Bende hiç yok. Ben hiç koymadım abi.
Ya ben de kullanmıyorum o, o oyuncuyu. <laughs> He, hadi onu onun bölgesinde birisi sakatlanırsa bende yoksa yedeklerde onu koyayım ben. Ona göre.
Sakatlar. <laughs> Vinicius girsin, Vinicius da sakatlar. Sıkıntı yok yani benim için.
Allah korusun.
İsmail Kartal yapmış Aybars. Ben Jorge Jesus'a biriktiriyorum. Arkadaşlar bu arada ben Onyekuru'yla Balotelli'yi de aldım Adana Demir'den. Fena ya adamlar. Willian Arao, İrfan Can, İrfan bırakamadı ya. Zayt, Willian Arao.
Bye. Ha?
Arao girdi aldı. Osayi Samuel. Emre çalımı basar mı? Geçti Alioski'ye, Willian Arao'yu geçemedi. Tekrar Emre'de top. Emre bıraktı. Lincoln yaptı ortayı. İrfan vurdu, gol.
İşte bak senin kafasıydı.
İrfan Can Kahveci.
Abi ben Berke Özen bile ondan daha iyi.
<laughs> Bak bak bak. İrfan köşeye.
Berke Özen bile ondan daha iyi.
Onu hiç kimse çıkartamazdı ama köşeye kafayla.
Joshua King, King. Salai, Salai. Willian Arao. Şimdi Zayt.
Bir de milyon araba sokmuyor. Bu ne?
Lincoln. Joshua King. Olmadı be. Salai. Lincoln. Joshua'ya gelmedi top. Salai. Serdar Aziz. Miha Zayt. Lincoln. Emre. Emre Alioski. Ali. Hadi be Emre. Aldı Emre. Verdi. Zayt vurdu. Emre Mor. Joshua King. King ilerliyor. Çekemedi topu geriye. Emre. Emre Mor. Joshua'ya tam gelmedi. Salai. Serdar Aziz. Aziz bıraktı. Osayi Samuel. Samuel bıraktı. Altay Bayındır. Altay nereye ya? Emre de taçta bekliyormuş. Evet Arao. William. Arao kullandı. Lincoln. Joshua King. King. Emre. Salai helal. Abi İrfan. Abi Joshua geçemedi. Serdar Aziz. Şimdi Emre. Emre Mor. Lincoln. Tekrar Emre. Emre tekrar Lincoln'e Salai. Alioski. Emre aldı. Emre gidiyor. Emre çekti. Lincoln. Gene Salai. Emre bıraktı. Osayi Samuel yaptı ortayı. Joshua King vurdu Altay. Altay Bayındır. Osayi Samuel. Samuel Emre Mor'a. Mor. Mor Emre. Emre geçemedi Salah'ı. Salah'ı. Şimdi İrfan. İrfan arapası Joshua'ya olmadı. Osayi Samuel. Willian Arao. Salah'ı. Lan Lincoln. Henrique. Henrique. Henrique evet. Emre gitti gitti gitti. Ortayı yaptı. Joshua King vuramadı. Lincoln vurdu. Altay.
Ha sen kafana bak.
Of be. Mia Zayt. Zayt. Mia kullandı. Abi Ali vurdu. Altay. Arkadaşlar bu arada Adana Demirspor'da Alioski'nin golünü gördünüz mü? Fenaydı ya. Bak gene vurdu ama Altay çıkardı. Ali fena ya.
Miha Zayt. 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 Ali. Ali vurdu dışarıya. Kontrol edip vursaydın ya Aybars.
Heh.
Adam maçta kontrol edip vurdu.
Yanlışlıkla direkt bastım da yanlışlıkla.
Serdar Aziz. Osayi Samuel. Lan Osayi ya.
Ben de kastı direkt.
Neyse. Aro. Aro. Kullandı. Mor. Şimdi Aro. Aro verdi Lincoln'e. Henrique. Henrique rakibini geçemedi Joshua King. Şimdi İrfan. İrfan gol. İrfan Can iki sıfır yapıyor durumu. İrfan Can Kahveci, Joshua King. Burada İrfan. Vurdu ve gol oldu.
Senin Altay iyiydi, benim Altay kötü.
Aro. O zaman değiştirseydin Ayberk'cim Altay'a girmeden.
Yani Berk Uygar var mıydı? Ben de sattım mı orada? Onu da mı sattım?
Bende var galiba belki.
Dur bir dakika bak ben şurada.
Yok ya, bende yok belki. Ben almadım ya da.
Yok.
Abi şimdi bizim ne yapmamız gerekiyor? Yorulan oyunculara bakalım. O Joshua çok yorulmuş. Mert Hakan oynar onun yerine.
Ben de bir iki oyuncu değiştirdim.
Bakalım ne değiştirmiş. Joshua King, Mert Hakan. Ha, ben. Ben değiştirdim. Salahi Tisserand. Çok kötü bir şey yapmış. Lincoln, Joao Pedro. Yapmaman lazımdı. Yok. Kötü yapmış. Salah'ı değiştirmemesi lazımdı. Zayt mükemmel oynuyor Fenerbahçe. Ama Alioski geçemedi Emre. Helal Zayt. Ah be, Zayt'tan geçmedi. Elinaro. İrfan. Lan. Ay. Geçmedi. Salahi. Arao. Alioski. İrfan. İrfan. Oh be. Ne geçti be. Ah be. Lan Joshua King duruyor. Ha doğru doğru. Oy Serdar Aziz. Lan Pedro. Yedik.
La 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 la. Fenerbahçe Spor
Ah be. Neyse bir. Bir oldu. iki bir. Sıkıntı yok oğlum. Willian Arão, Mert Hakan, Hakan, İrfan, Yandaş, Yandaş, Alioski, İrfan helal, Alioski, ki, hadi be, İrfan, Zayt, Miha, Miha Zayt, Aro'ya, Aro, Willian. Olmadı. Joshua King, İrfan Can, hadi Osayi, olmadı. Zayt gidiyor lan. Lan tutun Zayt'ı. Helal Serdar Aziz. Alioski. Zayt. Aro'ya geçmedi. Emre Mor. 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 Emre. Alioski helal. Willian Arão. İrfan. Yandaş. İrfan. Yandaş'a geçmedi. Emre. Joao Pedro ileri çıkıyorlar. Pedro orta yaptı. Joshua King dışarıya.
Allah seni belanı vermesin.
Joshua King. <laughs>
Allah seni belanı vermesin.
Evet Altay. Altay kullandı Emre'ye. Mor. Mor bıraktı. Zayt. Willian Arão. Zayt. Of be. Lincoln çıkıyor. Lincoln Henrique. Henrique. Bıraktı İrfan'a. İrfan Can. İrfan Serdar'ı geçti. İrfan vurdu dışarıya. Uf. Ay ay ay. Altay kullandı ileriye. O da Emre'ye kullandı. Joshua King. Serdar Aziz, Alioski. Willian Arão. İrfan. Aro. Lincoln hadi be, veremedi. Alioski. Willian Arão. Aro. İrfan'a Tisserand. Altay kullandı Zayt. Aro aldı. Bıraktı. İrfan Can vurdu dışarıya ve maç bitiyor iki bir. iki bir burası Kadıköy. Buradan çıkış yok.
Aa, aynı takım zaten.
Ama seninki deplasman, benimki iç saha.
Daha çekelim mi?
He? Yok. Evet arkadaşlar. Bu videonun da bu videodan da bu kadar olsun. Sağlıcakla kalın. İyi günler.